Kur'an'ın Sadasına hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Kamil odur ki koya her yerde bir eser, eseri olmayanın yerinde yeller eser. Bu beyitler Ebu Said Muhammed Hadimi Hazretlerine aittir. Allah kendisinden razı olsun. Gani gani rahmet eylesin. Kendisi büyük bir İslam alimidir. Merhum Ebu Said Muhammed Hadimi Hazretleri medresesinde talebeleri okutmakta, derin bilgisini onlarla paylaşmaktadır. Zaman zaman dilinden dökülen bir cümle vardır. Ah ah! Çoban kazandı çoban, hem de ne kazanmak. Duydukça merakları artan talebeler, içlerinden temsilci seçerek hocalarına gönderirler. Ve bu çobanın kim olduğunu, neyi kazandığını öğrenmek isterler. Hadimi Hazretleri onları davet eder ve yaşadığı hadiseyi anlatmaya başlar. Evlatlarım, tahsilimi tamamladığım zamanlardı. Bir vesileyle bana bir yolculuk nasip oldu. Yola çıkarken iki kişi bana yol arkadaşı oldular. Biri tacir, diğeri ise çobandı. Öğle vakti bir suyun başında mola verdik. Çıkınlarımızı açtık, karnımızı doyurduk. Abdestlerimizi alıp öğle namazını birlikte eda ettik. Namaz tesbihatından sonra ben onlara dedim ki, arkadaşlar, insanın duasının kabul olunduğu zamanlardan biri de yolculukta olduğu vakitlerdir. Allah yolcunun da duasını kabul eder. Gelin bu fırsatı kaçırmayalım. Gönlümüzdeki istekleri, arzularımızı ve dileklerimizi Rabbimize arz edelim. Belki bu yolculuğumuz hürmetine dualarımız kabul edilir. Yol arkadaşlarım bu teklifimi memnuniyetle kabul ettiler. Ve ilk duayı benim yapmamı arzu ettiler. Ben de ellerimi açarak Rabbime yalvardım. Allah'ım, halimi gören ve en iyi bilen sensin. Bunca zaman ilim tahsil ettim. İstedim ki ilim öğreneyim ve bilgimi insanlara aktarayım. Şimdi senden dileğim şudur ki, bana şöyle havadar, yüksek mevkili bir yerde bir medrese nasip eyle. Ben de orada talebeler yetiştireyim. Hep beraber bu duama amin dedik. Ardından tacir olan arkadaşımız ellerini semaya kaldırıp yalvardı Mevla'ya. Allah'ım, sen de biliyorsun ki ben şehirlerin arasında uzun yolculuklar yapmaktayım.
Doğrusu gidip geldiğim bu seyahatlerden elime doğru dürüst bir kar geçmiyor. Senden niyazım şu gelip gitmelerime ve çektiğim zahmetlere değecek kadar bana kar kazandıracak ticaret imkanları lütfetmen ve bana mal ve servet nasip etmendir. Senden dileğim budur ya Rabbi. Yine hep beraber onun da duasına amin dedik. Dua sırası çoban olan arkadaşımıza gelmişti. O da ellerini açtı semaya doğru, boynunu büktü, Rabbinden ne isteyeceğini merakla beklerken yutkundu, sustu bir müddet, sonra kısık bir sesle şöyle yalvardı Mevla'ya. Allah'ım, ben senin bana verdiklerine razıyım, sen de benden razı ol. Başka da bir şey istemiyorum Rabbim. Onun bu manidar ve samimi duasına da hep birlikte amin dedik. Evlatlarım, görüyorsunuz ya, havadar ve yüksek mevkide bir medresem, sizin gibi değerli ve sevdiğim talebelerim var. Allah benim bu arzumu ve dileğimin bana nasip etti. Duydum ki o tacir arkadaşımızın da epeyce malı mülkü serveti olmuş. Anlaşılan Rabbimiz bizim o gün yaptığımız dualarımızı geri çevirmemiş, kabul buyurmuş. Ama doğrusu içimizde asıl kazanan çoban oldu. Çoban kazandı, çoban. Hem de ne kazanmak. Çünkü o Rabbinin verdiğine de razıydı. Onun rızasından başka bir şeye de talip olmadı. Bir kimse Rabbinden razı, Rabbi de ondan razıysa bundan büyük kazanç olur mu bu dünyada? İşte bunun için o çobanı unutamıyor ve onun kazancına gıpta ediyorum. Rabbim kendi rızasını kazananlardan eylesin. Amin.